Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne min şi'atihi le İbrahim. İz câe rabbehu bikalbin selim. İz kâle li abihi ve kavmihi mâzâ ta'budûn. أئفكا آلهة دون Allah تريدون فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Saffat suresinden seksen üç, seksen dört ve mütakip ayetler. Ve inne min şi'atihi le İbrahim. Bir de onun neslinden, onun soyundan gelen İbrahim var. Ve inne min şi'atihi le İbrahim. Kimi kastediyor Cenab-ı Hak? Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı kastediyor. Onun neslinden, onun soyundan gelen İbrahim var diyor. Ve inne min şi'atihi yahut İbrahim de onun şiasındandır. İbrahim de onun neslindendir. İbrahim de ondan e, gelen e, birisidir. Ve inne min şi'atihi le İbrahim. Bu ifadeyle hem Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'i anlatmaya geçiyor, hem de diğer taraftan Nuh'un yine şanına, Nuh'un yine e, kendisine atıfta bulunuyor. Ve inne min şi'atihi le İbrahim. Nuh o denli mühim, o denli Cenab-ı Hakk'ın e, sevdiği, Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği bir elçisi. İbrahim de onun şiasından. Nuh bu denli yüce. Ve inne min şi'atihi le İbrahim. Çünkü önceki ayetlerde وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ. Onun zürriyetini kalıcı olanlar kıldık, diğerlerinin zürriyetlerini kestik, diğerlerinin zürriyetlerini orada imha ettik, akim kıldık demişti Cenab-ı Hak. Böylece Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın soyundan geliverdi İbrahim Aleyhisselam. وَاِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. İbrahim de onun şiasından. اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. İbrahim'i anlatmaya başladığı bu ifadelerde Cenab-ı Hak şöyle diyor. İbrahim Rabbine kalbi selim ile geldi. اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. İbrahim Rabbine selim bir kalp ile geldi. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın kalbini en iyi şekilde kullandığı, etki etmeden onu sağlıklı bir şekilde kullandığı, selim, sağlıklı bir kullanım, kalbini yönlendirmediği, kalbini akışına bıraktığı, gerçeğin peşini sürerken, gerçeğin peşini takip ederken kalbine ön yargılarla müdahalelerde bulunmadığı, çünkü Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu fıtratta kalp çok önemli bir yer teşkil ediyor ve Cenab-ı Hakk'ın izini süren, Cenab-ı Hakk'a doğru giden bu süreçte kalp insana e, anlaması bakımından, fıkh etmesi, kavraması bakımından önemli bir imkan sağlıyor. Bunu olduğu gibi kullanmak, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir biçimde değerlendirmek e, insanın üzerine bir sorumluluk. Çünkü Cenab-ı Hak bunlardan ötürü hesaba çekecek. Kullanmamak bir vebal. İnne s-sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Bunlardan hesaba çekilecek insanlar. Hiç kullanmayanlar da hesaba çekilecek. Bundan mesul tutulacaklar. Bunları yanlış istikametlerde kullandıran, yönlendiren, bunları manipüle edenler, bunlardan aldıkları bilgileri, bunlardan elde ettikleri malumatı itiraf etmekten uzak duranlar ve bunları başka istikametlere zorlayanlar. Bu sağlıksız kullanım. İbrahim Aleyhisselam Rabbine selim bir kalp ile geldi. O Allah'ın kendisine yarattığı, yaratırken kendisine ihsan ettiği fıtrata uygun hareket etti. Ona müdahale etmedi. Onu zorlamadı. Bunların içerisinde kalbi en önemli yeri teşkil ediyor. Selim, sağlıklı bir biçimde kalbini işletti, devreye koydu, devreye soktu. Böylece kime ulaştı? Câe Rabbahu, Rabbine ulaştı. Çünkü İbrahim Aleyhisselam kendi kendine demiş ki, beni yaratan biri var, O zaman o bana yol gösterecek. Böyle şaşkın bir halde orta yerde bırakmayacak. اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın kendisine ihsan ettiği her şeyi yerli yerince kullanan bir insan. Daha çocukluğundan itibaren Allah'ın kendisine hidayet etmesi gerektiğini, yaratıcının bir yol göstermesi gerektiğini, madem ki bu kadar özenmiş, yaratmış, yediriyor, içiriyor, hastalanınca şifa veriyor. وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. Beni yediren, içiren, bu benimle ilgilenen birisi, beni boş koymayacak, bana muhakkak yolumu gösterecek dedi. İşe girişti, yolu araştırdı. Kim beni yarattı acaba? Benim onu nasıl takdir etmemi, nasıl keşfetmemi bekliyor. Bana kendisini tanıyacak, kendisini anlayacak, kavrayacak bir takım imkanlar vermiş olmalı. Beni öylesine yarattığını düşünmüyorum. Benim, bana itina göstermiş, özen göstermiş. Hala bu özelliği devam ettiriyor, yediriyor, içiriyor. Şu halde o beni hem bir yandan gözetliyor hem de benden bir şeyler yapmamı bekliyor olmalı. Ve bu yapacağım şeylerde neler yapmam gerektiği hususunda bana ipuçları koymuş olmalı diyerek İbrahim Aleyhisselam işe girişmiş. İbrahim Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak Rabbine gittiği, Rabbine ulaştığı bu süreçte en temel vasıta olarak selim olan kalbini e, bize anıyor. Câ'a Rabbahu, Rabbine geldi ama ne ile geldi? Bir kalbin selim, selim bir kalp ile geldi. Bu selim kalpten ya bu kalbin kendisinden Allah cehennemlikleri kastederken dahi, cehennemlikleri anarken dahi onların da kalpleri vardı. Sanılmasın ki İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi vardı da onu selim bir şekilde devreye koydu, işletti, kullandı. Rabbine vardı ama cehennemliklerin yok. Hayır. Allah bu imkanı hepsine vermiş, herkese vermiş. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Cehennemlikler için bile لَهُمْ قُلُوبٌ, kalpleri var ama لَا يَفْقَهُونَ بِهَا, onunla fıkh etmiyorlar. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'a sağlanan bu imkan ekstra İbrahim'e özgü, ona has bir şey değil. İbrahim'e özgü olan tarafı, İbrahim'e has olan tarafı İbrahim Aleyhisselam'ın bu kalbi sağlıklı bir biçimde kullanmış olmasıdır. Yoksa aynı donanımdan, aynı imkandan Allah Ebu Cehle'de, Allah diğer insanlara da verdi. Ama onlar işletmediler, kullanmadılar.
Değerlendirmediler, kalplerini akim bıraktılar, kalplerini de çalıştırmadıkları için körelttiler. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Kalplerine rağmen aksi istikamette yol aldılar. Bu kalpleri üzerinde leke bıraktı, sıkıntı bıraktı. Gitgide e, karardı ve işlemez bir hale geldi. Çalıştıran adam ile çalıştırmayan adam, devreye koyan, işleten, hakkını veren adam ile hakkını vermeyen adam arasında Cenab-ı Hakk'ın işlettiği bir sünneti var. Berikini iyice açıp, iyice geliştirip, iyice derinleştirirken ötekini e, çalıştırmadığı için gün geçtikçe ataletiyle baş başa bırakıyor ve bir zaman sonra çalışamaz, tekler ve artık hiç e, kavrayamaz bir hale dönüştürüyor. Hatta en sonunda hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışava. Sonunda da ona öyle bir mühürle mühürlüyor ki artık kalp istense de çalışamaz hale geliyor. İz câ'a rabbehu. Dolayısıyla kalp olan kısmı hepimizde var ama selim olan kısmı İbrahim'i İbrahim yapan, onu öne çıkaran İbrahim'in bir tercihi, İbrahim'in Cenab-ı Hakk'ın beğendiği, onda insanlığa örnek olarak sunduğu önemli bir tarafı. Yoksa kalbi vardı İbrahim'in demiyor Cenab-ı Hak. Burada esas olan selim olan kısmıdır. İbrahim'in kalbi vardı olursa, berikilerin kalbi yoksa onların ne suçu var sorusu gündeme gelir. Kaldı ki Cenab-ı Hak zaten o kalpten demin söyledik cehennemliklerde dahi olduğunu, ancak onların fıkh etmediklerini anlamaya, sorgulamaya, kul kavramaya, e, bu kalp ile yeltenmediklerini ifade ediyor. İz câe rabbehu. Dolayısıyla İbrahim Rabbine vardı. İbrahim Rabbine ulaştı. Demek ki Rabbe varmak, Rabbe ulaşmak, câe rabbehu, illa Cenab-ı Hakk'ın huzuruna uruç ile, miraç ile e, olması gerekmez. Kul Rabbini takdir ettiği zaman, Rabbini keşfettiği zaman, Rabbini anladığı, kavradığı, İbrahim'in yaptığı neydi? İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanife. Ben yüzümü gökleri ve yeri yoktan var etmiş olana dönüyorum. Ve mâ ana minel müşrikîn. Artık ben yahut ben e, asla e, ona herhangi bir şey eş koşanlardan değilim dedi. Huzura çıktı. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda o saygı gösterdi, secde etti, rükûa vardı. Bu yönelişini Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak nasıl tarif ediyor? Câe Rabbehu, Rabbine geldi. Dolayısıyla burada mekanın bir anlamı yok.
Mekan diye bir şeyden bahsedilmiyor. Rabbine ulaştı, gitti. Zaten Cenab-ı Hak için böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Kul bunu yaptığı zaman isterse yeryüzünde olsun, isterse dağda, bayırda, çayırda olsun, ister evinde olsun, kul ben yüzümü sana döndüm dediğinde Rabbine gelmiş oluyor. İz câ'a rabbehu, İbrahim Rabbine geldi. Putları bıraktı. Kavminin taptığı putlar yahut diğerlerinin taptığı yıldızlar vesaire. Onlara alaka duymadı. Onların hiç işe yaramaz olduklarını kalbini işleterek gördü ve kime gitti? İbrahim Rabbine gitti. İz câ'a rabbehu bi kalbin selim. Dolayısıyla bugün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de işaret ettiği gibi kul namaza durduğunda Rabbine çıkmış olur, Rabbine varmış olur. Arada herhangi bir mesafe Cenab-ı Hak uzak değil ki gidilsin. Dolayısıyla huzura çıkmak, her şeyi bırakıp Cenab-ı Hakk'a yönelmek kulun Rabbine varması manasında. İz câ'a rabbehu, İbrahim Rabbine geldi. Bi kalbin selim.